Aha kartal var burada. Bu ne kanka? F M de kanka. Tek yedi. Adam girdi araya reisim ya. Ha burada var bir tane arkadaş. Canım sağ selamun aleyküm. Sana o heal attırmam reis. Benim ne kadar iyi bir okçu olduğumu biliyor millet. Aa beni kesenler az önce burada. Az önce beni kesenler burada. Az önceki kestiklerim. Tak yalan söyledim. Tak öldün kanka sen. Amına kodum kemençe çalıyorum. Piç kemençe çalıyordum ya. Bir daha kemençe çalmıyorum. on bin bite kamera açarım abi. Tişört çıkarttığında on k bit. Tamam çıplak açarım abi. on k bite çıplak kamera açarım. on bin bite. Bir tane kız yapıyor ya öyle. Bok yiyen. Uf, A P'ye bak ya. Hmm, yılan gibi. Yayını falan. Hocam şurada Can diye bir arkadaşımız var. Canım selamünaleyküm. Gerçekten mi ya? First kill. Uşaklar. Birazcık daha be. B P'yi kasıyorum şu anda. seksen üç yapacağım, öyle çıkacağım. Bir de bir şey... Aha bunlar burada. Bir de bir şey söyleyeceğim size. Ben bir bok yedim. Ama sağlam bir bok yedim. İlk şu B P'yi keseceğim. Ha bu uşağı da ben bir bıçakla. Ah lan. Ah lan. Benim okçuya girdiler. seksen sekiz quest var. yedi müddet set sıfır takılar. Yılmaz abi. O bizi bir tık o üzer biliyor musun Yılmaz abi? Attan inip eşeğe binmek gibi oluyor abi. Ne dedin o işe? Tek yedi kardeşim. Sen de öl kardeşim.
İddia ediyorum akşam P K'sı en iyi olan üst server içerisinde girer Dryas. Öyle mi? O, aha burada birileri var. Hocam benim buradan kiralma olasılığım yüzde kaç? Alabilir miyiz acabası? Hocam buradan bir karaktersizlik mod on yapabilir miyiz peki? Yer mi hocam şöyle bir karaktersizlik mod on? Atakırlarından keseceğim arkadaşlar. Ama diğerinde şuna dalsınlar. Şimdi kıtlayacağım. Asası keseceğim. Bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor kanka. Şu Warrior. Ha, Warrior ayık. Yarım saatte kesemedi ya bok ki. Yani çapulcu çok fazla yok ya burada. Burada herkes oyununu oynuyor, takılıyor makarasında yani. O yüzden eğleniyorum ya burada. Destanda yok oradaki itemler. Harbi mi? Emekli seviyesi mi? Altar Vega Sirius birleşimi. Ha öyle mi? Pardon. Bilmiyordum ki abi. La ben nereden bileyim? Ben Zero açıldığı ilk gün başladım Knight Online'a. Bilmiyorum ki önceki serverlara. Neresi ne olmuş, neye kim olmuş. Bilsem ee gidim ey. Şimdi Felo P K'sına kadar böyle takılacağız. Şu an kemençe otursam da göremeyeceğiniz için sıkıntı yok. Felo P K'sı kaçtı? Yok, Felo P K'sı beşte abi. Ay önüme bakar mısın? Ananı şu S C'leri ben. Benim kadar S C silen yok bu oyunda ya. Bak vallahi billahi. Ağaçtaki farmcılar sırf bana çalışıyor ya. <laughs> Şu S C'ler yüzünden. Beyler selamünaleyküm. Arkadan gelip karaktersizce iki üç tane kill alabilir miyim? Alırım bence. Ananı bok alırım. Ağzıma sıçtılar ki. <laughs> Ya bu ne kanka? Direkt kit yedim ya. Aa, aa ben Mage'yi ölmüşüm. Güzel. Haydi bir T P yap bakalım can dostum. Yap T P'yi de. İlk seni keseceğim. Abi bu server'ın mageleri niye ölmüyor kanka? Harbi bu server'ın magesi ne kanka? Bu Arton set mi var?
Hoş geldin. Aleykümselam. Oy. Adam iki et. A P bak, dört K A P var kanka V B ile normal. Aha. Aha asas. Arkamdan bir okçu geliyor. Bıçağı sapladım. Gitti. Şuradaki can can yap. Can. Can. Ben de anca farmcı keserim. Başka bir bok yemem zaten. Anca farmcı keserim reis. Valla. Anca farmcı keserim ya. Valla. Benden bir bok olmaz reis.